Cemal, bütün adamları ara. Hepsini Murat'ı bulmak için seferber et. Onu ya bulacağız, ya bulacağız.
Bulacağız kardeş, sıkma canını. Alo Nazım. Bize daha çok adam lazım.
Ateş. Annemi anla ne olur. O senin kadar sabırlı değil. Senden çok daha uzun zamandır bekliyor bugünü. Gerçi ben de hala neden beklediğimizi anlamadım ama... Bak kaçtı işte.
Müzeyyen anne videoyu nasıl buldu? Beni hayal kırıklığına uğrattın.
Bu yapmak isteyeceğim son şey biliyorsun. Ya ama dayanamadım işte. Özür dilerim. Bir daha olmayacak Ateş.
Müzeyyen anneye sahip çık Aslı. Ona saygım çok büyük. Ama benim için hayatta bu intikamdan daha büyük hiçbir şey yok.